Yaklaşık iki yıldır Samsun'da çalışıyorum. Bundan önce Amasya ve Çorum illerinde çalıştım. Tüm şirket genelinde bütün muhtarlarımızla iletişim toplantıları yapmaya karar verdi yönetimimiz ve bizleri de bu konuda görevlendirdi. Ee, şu anda on üçüncüsünü, on üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Ee, muhtarlar toplantımızın. Ee, dün Alaçam'daydık, bugün Salıpazarı, yarın Havza'da olacağız inşallah. Şirket olarak neler yaptığımızı, yatırımlarımızı ne şekilde planladığımızı, ne şekilde bakım çalışmaları yaptığımızla ilgili e, kısaca bilgilendirmeler yapacağız. Akabinde de sizlerin sıkıntılarını, dertlerini de dinlemeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere e, TEDAŞ iki bin altı yılında yirmi bir tane dağıtım şirketine ayrıştırıldı, özelleştirilmek üzere. iki bin bunlardan bir tanesi de Yeşilırmak Elektrik Dağıtım A Ş'ydi. iki bin on bir yılı itibariyle de ihaleten e, özel e, sektör marifetiyle işletilmeye başlandı. Bu doğrultuda da her beş yılda bir e, tarife dönemleri hazırladı. İlk tarife dönemi iki bin altı ile iki bin on bir yılları arasındaydı ki bu tarife döneminde zaten devlet eliyle işletildi. Bu tarife döneminde yaklaşık yüz milyon liralık beş yıl boyunca yüz milyon liralık bir yatırım ödeneği vardı. İkinci tarife dönemi dediğimiz iki bin on bir ki özelleştirmenin ilk tarife dönemiydi bizim için. on beş yıllar arasında burada da beş yüz milyonluk bir yatırımımız vardı. Sonrasında üçüncü tarife döneminde geçtiğimiz tarife dönemiydi. bir milyar liraya çıkardı bu ödeneği ve şu anda içinde bulunduğumuz dördüncü tarife dönemi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan iki buçuk milyar liralık bir yatırım ödeneği bize sundu ve bu yatırımı da bu beş yıl içerisinde yapmamızı istedi.
Çok kıymetli müdürüm, siz de az önce ifade ettiniz. Salıpazarı gerçekten coğrafi olarak çok dağınık ve Samsun'un e, ve Karadeniz bölgesinde hemen hemen en yağış alan bölgeler. Tabii dolayısıyla bu yağışlarda olumsuzluklar oluşuyor, heyelanlar oluşuyor. Bundan dolayı arızalar daha çok oluyor. Ama bugüne kadar e, yatırımlar, evet e, dediğiniz gibi özellikle bizim kanal hattımız, yeşil hattımız önemliydi. Orada bir çalışma yapılıyor. Fakat diğer bölgelerimizde bin dokuz yüz seksenli yıllarda yapılan hatlarımız var, enerji hatlarımız. Artık bunlar çok verimsiz durumda. Az önce ifade ettiniz tabii, ben saygı duyuyorum. Amasya'ya on beş milyonluk yatırım, Salı Pazarı'na da bir bölgeye bu kadar yatırım. Gerçekten ciddi bir yatırım. Ama baktığımız zaman e, ülkemizin, şey, ilçemizin de coğrafi yapısı göz önüne alındığında Böyle bir yatırımın olması gerektiğini de siz de buna hemfikir olduğunuzu düşünüyorum. Onun için e, değerli muhtarlarımız sürekli irtibat halindeyiz. Geliyorlar, e, sıkıntılarını gündeme getiriyorlar. Arkadaşlarımız burada, hazır bölge müdürümüz, değerli teknik arkadaşlarımız burada. Önemli olan işlerimizi burada dile getirelim ki arkadaşlar hep e, yani ufak tefek arızalarımızı falan gündeme getirirsek çözüm değil de gerçekten nokta atışı atıyorum. Mesela benim bildiğim bile bir Kınalık mahallemizin trafosu yapıldı mı ya? Kınalık'ta bir trafo işimiz vardı. Bu tür işleri özellikle burada nokta atışı yaparsak ne olur? Bunların çözümü bir an önce olur. Diğer zaten hat yenileme falan onlar yavaş yavaş peyderpey yapılacak. Onun için benim size tavsiyem gerçekten çok elzem olan birinci derece sıkıntılarını burada gündeme getirin. Ondan sonra diğer zaten işler arkasından gelecektir. Tekrar toplantımız hayırlara vesile olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Müdürüm, kırk dört mahallemiz var. kırk dört mahallenin de sadece elektrik sorunu. Başka yol ve elektrik. Yol e, belediye işi, elektrik sizlerin işi. E, şimdi ben genel muhtarlar adına konuştum. Sonra şahsım ve mahallem adına konuşacağım. İlçemizde e, Ordu'yu biliyorsunuz herhalde. İkizce ilçesini biliyoruz. Salıpazarı nüfusunun yarısı. Bizim ilçemizde şeflik yok. Salıpazarı ilçesinde. Şefliğin biz muhtarlar olarak, dört muhtar olarak şefliğimizi bir defa istiyoruz. Talebimiz bu. Niye böyle derseniz, şimdi bizim en uzak mahallemiz kırk dört kırk üç kilometre Gökçebaşı. kırk üç kilometredeki bugün çarşamba. Mesela muhtarımız gelemedi, araç yok. Toplantıda yok burada. Buradaki vatandaş Gökçebaşı'ndan taksiye binecek, Salıpazarı'na inecek, Salıpazarı'ndan ya taksiye binecek, Terme'ye gidecek ya çarşambaya gidecek, tekrar taksiyle beraber Salıpazarı'na gelecek, tekrar taksiyle beraber Gökçebaşı'na gidecek. Yani burada bir e, işte abonelik işlemlerini yapan veya haftanın iki günü cuma veya e, salı günleri en azından şefliği açılıp orada bizim sorunlarımızı dinleyecek veya dilekçelerimizi alacak veya abone işlerimizi görecek bir talebimiz var sizden.
Hazır bu.
Tağınal'da bir arıza olduğu zaman atıyorum bu yörede Muslu Bey işte. Efendim şu anda e, yolun kenarında yaklaşık e, elli tane demir direğimiz var.
Ama çalışma devam ediyor değil mi?
Hemen şurada.
elli demir direkt.
Salıpazarı ilçemizde hiçbir mahallede herhalde direk dikimi yok bildiğim kadarıyla. Var mı muhtar arkadaşlarım? Yok yok.
Bizde yeni bitti.
Yok.
Ya şu anda
Elektriği dile, dile getiriyorlar.
Abi bir dakika az dur. Ben de konuşacağım, herkes konuşacak başkan. Sen şimdi bize söz hakkı ver.
Sen sorunu söyle, sen başkanı bırak, sen sorunu söyle.
Teşekkür ederim.
Söz hakkı ver.
Sen köyün sorunu söyle, köyün sorunu.
Yeşil Merkez Mahallesi. Bak şimdi merkezde sorunum var. Kayadibi Mahallesi'nde trafo sorunum var. Hat komple seksen bir yılından beri direkler dikilmiş, fındık için yatmış, resimlerini ve burada bir tane direk ayakta durmuyor. Hepsinin dibi çürümüş, şu şekilde kalmış. Yatmış. En fazla arızayı veren Yeşil Mahallesi de Kayadibi Mahallesi'dir.
Şimdi yüz seksen altı ile güzel muhabbetli konuşmamız var. Başka bir icraat yok. Halil Başkanım da bilir. O zaman da Kooperatif Esnaf Odası Başkanıydı. Orada dört yıldan beri müdürünüz dahi olmak üzere direkt orada sokak lambası yanmıyor. Sokak lambaları konusunda sıfır. Halen daha bu akşam gelseniz on günden beri yüz seksen altıyı arıyoruz. Muhatap yok. Bizim muhatabımız yok. Ben sana, size onu özellikle belirteyim. Bir.
Daha önce de on beş gün, bakın şimdi on beş gün kışın, özellikle, özellikle kış aylarında on gün, on beş gün, yirmi gün elektrik yakmadığımız günler oldu. Oluyor da hala.
Ana halter sıkıntımız var efendim. Yani e, diyelim ki seksen birde çekilen hat, fakat e, yayla, özellikle Çiçekli yayla Çağlayan. Bu kırsal bölgeden geçiyor bu ana halterimiz bizim. Özellikle diyelim ki Çiçekli'de bir arıza oluştu. Yaylada elektriksiz, Çağlayan'da elektriksiz.
Ben şu anda ceyran yakamıyorum. Ben niye yakamıyorum? Ya bizim hat e, Karayunca'ya bağlanmış. Ben şimdi Karacuvan'da, Kestanepınar'da ceyran var. Bende yok. Zaten direkler zaten şey yani eski direkler. Ama iki bin on yedide yatırımım var. iki bin on yedide yapacaklar.
Onaylanmıştı değil mi Sayın Muhtarım?
Dilekçelerim var. Üç tane dilekçem var. iki bin on yedide yapılacak şey. Yani bu bir yani Kestanepınar'da çalışma var.
Yatırım.
Karacuvan'da var, o yanda burada. Yani var da azar azar var. Ya benim orada bir yirmi tane bir direk dikerim.
on beş hanenin geldiğinde bıktırım, o direk bitti. Bu on beş hane gelecek seneye kaldı.
Çalışmalardan hiçbir şey yok. Ana hatları Kaymakam Bey'imizden bir toplantı yapıldı.
Kim söylemişti onu?
Köylüyle beraber Karaman Çiçekli. O zaman
Direkle beraber beş metre indi aşağı. İki yıldan beri arkadaşları arıyorum. Bizzat gidiyorum.
Bir direk mi indi, hepsi mi indi?
Direk indi ama nasıl biliyor musun müdürüm? Böyle şey gibi duruyor yani. Bir, bir kopsa var ya.
Altı duruyor.
Alttaki direğe de götürecek, üstteki direğe de götürecek. Vatandaşın bütün evlerini yakacak.
Benim sıkıntım seksenli yıllarda dikilen direkler ve tarafayla idare ediyoruz. Tepe mevkiinde voltajlarımız düşük.
Önceden yolumuz yoktu. Hep bahçe işlerinde, fındık bahçeleri yoktu. Ağaçların içinde tellerimiz. Ama kez, e, direkleri arkadaşlar, arkadaşlar geldiler, direklere çıkamıyorlar yani. İçi kovuklaşmış, tamamen kovuklaşmış.
Benim iki tane mahallemde çok büyük sıkıntı var Sayın Müdürüm. Nasıl bir sıkıntı var? Ee, mahallemin bir tanesinde otuz beş haneye üç buçuk kilometreden elektrik gidiyor. Tek hatta gidiyor Sayın Müdürüm. Bir direk dikilip trafa dikilmesi lazım Sayın Müdürüm. Geçen de arkadaşlar dilekçe yazdım. Her sene yazıyorum da. Geçen de arkadaşlar geldi. Sabah saat onda ölçüm yapıldı Sayın Müdürüm. Ketil dediğimiz su ısıtma aletine takıldı. Elektrik otomatikmen yüz altmışa düştü müdürüm.
Karabaş Mahallesi'ne hiçbir şey yapılmadı. seksen birden sonra hiçbir şey yapılmadı. Bu sene arkadaşlarla gezdik, direkt yerlerini dahi belirledik. Dediler ki programa alınacak.
Alınmadı. iki bin yirmi iki yılında acaba olacak mı? Onun bir bilgisini almak istiyorum.
O ana yoldan oraya kadar olan hatı e, yaz, iş, arayarak, söyleyerek, dilekçe yazarak bina sahipleri de öyle oldu. E, kurbandan on gün önce geldiler, yer altına aldılar. yirmi gün sonra trafa geldi ama bir geldi, pir gelmedi, devamı bağlanmadı. Özellikle bu volt düşüklüğü yapıyor, bu hat bağlanmadı. Şehit Adnan Yıldız Caddesi.
Sorunlu mahallelerimiz var yine. Kayalar Mahallesi genellikle çok sıkıntılı. Volt düşüklüğü yaşıyoruz.
Mesafesi var. Buradan hatı inan ki e, biz kendimiz demir direkleri orman içinde telle bağladık. Kendimiz şu anda da öyle.
Şu anda da mı öyle?
Eğer bir kırılsa biz tamamen ışıksız kalıyoruz. Tarnal Mahallesi. Artı e, bir iki tane direk dikildi, başlı kaldı. Şu an.
Mahallem var. Oraya ben iki bin yirmi yılında dilekçe verdim Samsun'a Bölge Müdürlüğü'ne. İki sefer dilekçe verdim. Hatta Yunus Bey'le de orada görüştük. Sen dilekçeni verdin. Yeniköy mahallemde aynı arkadaşlar anlattığı gibi seksen yılında hat çekmişler. Fındık bahçesinden.
Alanköseri Mahallesi'nden iki tel var on üç haneye iki tel.
Ha, şimdi, he. Yani ne şofbenleri çalışıyor, kışın bayağı bir mağduriyet yaşıyorlar. Direkler böyle ağaçlarla kendileri şey yapmışlar.
Mesafesi çok mu uzak?
Körükdere mevkinde çalışma oldu. Çalışma yapıldı, bir bölüm yapıldı, bıraktılar gittiler. Yedi tane ceviz ağacımı kestiler. Niye kestiler? Kesen benim ağaçları. Elektrik geldi, hızlandıralım bir şey diye kestiler ama eğer üç ay daha bekleseydim benim bunların bir buçuk iki ton cevizini toplayacaktım.